bin dokuz yüz on beş Anadolu. Ayaklarda çarık yok, ambarda buğday. Değirmende un yok. Trablusgarp ve Balkan yenilgileri, gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Düğün yok, dernek yok. Payına ayrılıklar düşmeyen tek bir tüten ocak yok.
on beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok. Sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu. Ateşin kızıllığında dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine, yavrusuna bunu demeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi de bir bileydi anam yeni adımı, saçımı okşar, kulağıma fısıldardı yavaşça. Oy benim Mehmet Emin. Oysa hiçbiri bir daha o sesi duyamayacaktı.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki, şayan kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmediğinden rahat ve güzel günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü, uçurumun başına kadar eğildi, durdu. Anafartalar cehennem, anafartalar kemiğe dayanan bıçak. Bir adam var anafartalarda, şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde hürriyetin ateşi tutuşuyor. Ve emri veriyor Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Anafartalar akıyor düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor sağanak sağanak. elli yedinci alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük, bir umut ki dünyaya bedel. elli yedinci alay sınıyor bütün benliğini çılgın çarpışmalarda. Anafartalarda kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler.
Ama ölünce üşümeyi bile kendine haram bilen yakarışları inletiyor dağları. Toprak dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bu kadar şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa bağırıyordu toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inse öpse opak alnın değer. Çanakkale kıpkızıl. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tekbir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri, öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı ar sayacak Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanın, yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan.
Suları yararak ilerliyor İngiliz gemisi Ocean. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kon, kan oturmuş bir adam gözetliyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Haydi. Kaldırabilirsin iki yüz on beş kiloluk top mermisini. El veriyor şehitler. Topun hürriyet çığlığı yırtarken vurulur Ocean'ı. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor. Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları Yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, isimler okunduğunda hiç ses gelmiyor bomboş sınıflarda. dört yüz elli altı Emrullah,
Emret komutanım.
sekiz yüz on yedi Mustafa,
Emret komutanım.
iki yüz yetmiş beş Yunus Emre,
Emret komutanım.
sekiz yüz on üç Emin.
Emret komutanım.
Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Ahmetler, Mehmet olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına. Ve hiçbiri bir daha dönmedi o sınıflara.
Buradayız.
Bunca ölümün olduğu ülkede Mehmet olup toprağa düştü gencecik fidanlar. Analar, eşler, evlatlar hiç dönmeyecek babalarını, evlatlarını, yiğitlerini bekler oldu. Haberleri kor olup düştü gönüllere ve bir daha geriye hiç dönmedi gidenler. Onca acının yaşandığı, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adıdır Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Antepli, yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir Çanakkale.
Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığına, bir vatan kalbinin attığı yerdir.